Merhaba sevgili izleyenler. Bir Çift Meselesi programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta tüm çiftlerin, tüm insanların hayatında önemli bir yeri olan para mı aşk mı konusuna değineceğiz. Hepimiz için önemli bir soru bence.
Evet.
Bugün Tolga ile birlikte bunun üzerine uzun uzun sohbet edeceğiz. Tolga, sen ne diyorsun bu konuda?
Uzun uzun mu bilemiyorum artık. <laughs> Kimine göre aşk olmadan hayat eksik, kimine göre ise para olmadan aşk ayakta duramaz.
<laughs>
Sen hangisine inanıyorsun?
Şimdi gerçekçi bakmak gerekirse evet, aşk çok kıymetli bir yaşam motivasyonu. Ama yani yaşarken de hayatı idame ettirmek için para olmazsa olmazımız Tolga. Nasıl yürüyecek şimdi tek başına aşkla? Yani iki gönüllü bir olunca hele günümüz koşullarında samanlık seyran olur mu sence?
Ya aşk önemli bir motivasyon. Param var ama aşk yok. Adam bak işte kadıncağız bekliyor böyle tek başına şey yapıyor. O aşkını arıyor yani. Onu görüyorsun. Gelen danışanlardan biliyorum böyle birisi olsa. Muhabbet kuşu gibi yani. Bunun şeyi yok.
Hı hı.
Orada parayla pulla bu anlaşılacak bir şey değil bana göre yani.
Katılıyorum. Evet, aşk önemli bir doyum kaynağı ama şimdi para yok. İki aşık yan yana geldi. Karın doymuyor, faturalar ödenmiyor, ev ısınmıyor. Banyo bile yapamıyorsun.
Diyorsun.
Ne yapacaksın?
Temel ihtiyaçlar diyorsun.
<laughs> Tolga, şimdi şöyle diyeceğim bak, çok açık ve net konuşuyorum. Evde su yok. Faturayı ödeyemediği için su kesilmiş. Elektriği ödeyemediğin için su kesilmiş. Isınamıyorsun, kışın ortasındasın. Günlerdir artık duş alamıyorsun, pissin. Allah aşkına çok aşık olsan da gider yani sarılır sevişir misin?
Aşk varsa her şey yoluna girer abi.
Yani. Nasıl yıkanacak bu adam bu kadın şimdi?
Sen bırak oraya takıldığı gibi yıkanma. Bak aşk varsa adam gider, aşkı için çalışır, her şeyi yapar.
<laughs> Ha diyorsun ki aşk varsa sorun çözme becerisi sağ olsun.
Yani o tabii, tabii.
İki çift bakar başının çaresine, kafa kafaya verir, el ele verir, çözer diyorsun. Yani tabii ki aşk varsa ama yani acaba her zaman aşk yürüyebiliyor mu? Bütün bu güçlüklere dayanabiliyor mu? Ayakta kalabiliyor mu? Kaldıysa ne âlâ.
Tabii çok hani aşkın tanımı da çok farklı yorumlar var.
Gider tabii, çalışır, para kazanır.
Sevgili hocam Mehmet Sungur'un şöyle bir şey vardı aşk tanımı. Aşk geçici görme bozukluğudur.
Evet.
Ama gereklidir. Sevgiyle beslendikçe artar, emek harcarsın. Öyle bir güzellik tabii. Aşk da o sevgiyi birleştiriyor bu anlamda.
Katılıyorum.
Ama maddiyatla bu günümüz toplumunda baktığımız zaman bir tüketme şeyi var. Aşkı da tüketiyoruz böyle. O şekilde baktığımızda aşkı da tüketiyoruz. Benim buradaki çekincem de o zaten.
Yani evet, o şekilde baktığımızda aşkı tüketiriz kesinlikle ama hani tek başına dediğim gibi bir tarafın diğerine aşık olması ya da iki tarafın birbirine körü körüne aşık olması da yetmiyor. Dediğin gibi bunu derinleştirmek için, güçlendirmek, geliştirmek için maddi manevi bir emek gerekiyor.
Hı hı.
Eğer sadece aşkımızla yetinelim, aşk her şeyi çözer derse, bunu beslemek, maddi manevi beslemek için bir şey yapmazsa o aşk dediğin gibi tükenir.
Hı hı. Yani aşk var, bu şeyle desteklenmeli. Ben de diyorum ki aşk da zaten bu motivasyonu sağlıyor. Şimdi sen diyorsun ki aşk varsa her şey yoluna girer ama faturalar <laughs> gelince aşk tek başına yetmez.
Bak yine altını çiziyorum. Açsın. Yani bir süre sonra artık gücün mecalin kalmayacak. Dayanmaya, strese. Beraberinde ısınamıyorsun. Yani birincil temel ihtiyaçların karşılanmadığında o duygusal yoğunluğa odaklanabilir misin?
Bak dikkat et. Birinci temel ihtiyaçlardan bahsediyoruz. Ben ondan bahsetmiyorum.
Evet. Ama karşılayamıyoruz. Para yok Tolga.
Şimdi yani birinci temel ihtiyaçlar karşılandı. Aşk, ben diyorum ki aşk önemli bir şey. Aşk bu hallolur. Yani örneğin adadasın. Paraya ihtiyacın yok.
Tabii ki orada yani iki gönül bir olunca ada bayram olur yani <laughs> bize. İki gönül bir olmuşsa.
Niye burada olmuyor Arzu?
Çünkü burada birincil temel ihtiyaçlarını karşılamak için mecbursun. Paraya ihtiyacın var Tolga.
Tabii yani işte bakım için para gerekiyor, şey için para gerekiyor, fatura için para gerekiyor.
Evet. Isınmak için para, barınmak için para, yemek için para.
Evet, hele günümüz şeyde.
Yani bunlar olmadığında, temel ihtiyaçların karşılanmadığında sen bir sonraki ihtiyacına, duygusal ihtiyaçlarına odaklanamıyorsun.
Hı hı.
Yani keşke odaklanabilse insanoğlu. Düşünsene, ev sahibi sana diyor ki çık evden.
Hı hı.
Doğalgaz faturası gelmiş, ödeyememişsin, buz gibi kışın donuyorsun. Nasıl sevişecek bunlar? Aç, susuz, elektriksiz. Ay, olmuyor.
Vallahi nasıl yapıyorlarsa daha önceden öyle yapıyorlar Arzu. Yani orada para mı vardı yani?
Ama orada bu kadar zorunlu değildi bu ihtiyaçlar.
Ve bu boomer nereden çıktı? Savaş yıllarında çıktı yani.
Evet, katılıyorum
Ne dediler? Savaşma seviş dediler yani.
ama o zaman bu gerekiyordu.
Yani bu gitgide ne oluyor?
Toplumu yönetmek için.
Tüketim toplumu arttıkça durum değişiyor. Aşk da bitiyor.
Evet.
Şimdi bir vaka örneklerimiz var.
Hı hı.
Sen başla istersen.
Şimdi düşünelim, üniversitede tanışmış bir çift var. Aşkla evlenmişler ama hiç Tabii üniversite yılları bir de daha düşün, anneden babadan geliyor para.
Oo, nasıl seviyorlar birbirlerini. Allah, birbirine tapıyorlar.
İkisinin de öyle bir geçim sıkıntısı yok çok fazla o yıllarda. Henüz çalışmayı, para kazanmayı, geçindirmeyi, ekonomik yönetimi, para yönetimini bilmiyorlar. Aşkla evlenmişler ama bir yerden sonra da
Babası iflas etmiş. Yani zenginlik varken bitmiş. Üniversitede bittiğinde böyle geçim sıkıntısı çekiyorlar.
kalmış ortada. Daha iş deneyimi olmadığı için öyle hemen iş de bulamıyor. Çünkü deneyimli insanlar arıyorlar. Ne yapacak şimdi bu çift?
Durabilir mi ayakta ilişkileri sence?
Ayakta kalabilir mi diyoruz.
Evet.
Seyirciye söyleyeceğiz bunu. Ayakta kalabilir mi yani? Bununla ilgili yazın. Sosyal medyamızda yazın.
Evet.
Peki diğer tarafta zengin ama sevgisiz bir evlilik var. Her şeye sahipler ama birbirlerine yabancılaşma. Yani hangisi daha zor? Hani az önceki aşkla evlenmişler ama geçim sıkıntısı çekiyorlar. Diğerinde ise her şeye sahipler. Para, pul, ev, araba, her şey var. Bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama birbirlerine yabancılaşmışlar. İki çifti düşündüğünde hangisi daha zor Arzu?
Yani elbette ki ikincinin durumu daha zor ama eğer onlar da vakti zamanında birbirini severek evlenmişse bence var olan sevgiyi koruyarak, maddi koşullardan da yararlanarak <chuckles> Evet, gelsinler.
Bize gelsinler diyor.
Yani tabii ki olay orada bu değil ama evet.
Yani bunu iyileştirebiliyorlarsa bir terapi alabilirler diyorsun.
Burada bitmemişse
Bunu da seyircimize bunu da söyleyeyim. Yani hangisi daha zor? Yani birinci vakada sizce bu ilişki ayakta kalabilir mi? Yani aşkla evlenmişler ama geçim sıkıntısı çekiyor. İkinci vakada her şeye sahipler, her şeyleri var, mal, mülk, bütün geleceklerini garantiye almışlar ama birbirlerine yabancılaşmışlar. Artık bir nevi aşk kalmamış, sevginin tortuları kalmış.
Evet.
Hangisi zor?
Evet, ikincisini sürdürmek, onun içinde ruhsal olarak nefes almak gerçekten çok mümkün görünmüyor.
Evet.
Ama güzel, iyi bir uzman yardımıyla toparlayabilir bence o ilişkiyi. Daha doyurucu, iki tarafın da mutlu olduğu bir ilişkiye dönüşebilir. Ama ilkinde eğer sorun çözme becerisi de yoksa bu iki çiftin, bu çiftlerin gerçekten orada aşk çok uzun süre dayanır diyemeyeceğim.
Hı hı. Tabii yani işin hani program formatı gereği biz hani böyle bir kadın açısından erkek açısından tabii ki konuşuyoruz ama işin hani bu dengesi her zaman çok çok önemli. Aşkı evet bir tabii ki bir hormonal değişim sonuçta Mehmet Hocam dediği bir geçici görme bozukluğu.
Hı hı.
İşte sevgiyle bunu beslemen gerekiyor. Bu şefkat, koruma, bir sürü güzel temel duyguları da barındırması gereken bir şey. Yani tek başına aşk değil ama aşk tabii ki motive edici, itici bir güç.
Evet.
Şimdi tabii ki aşk var. Bir süre sonra geçim sıkıntısıyla başlayarak birbirleriyle kavga edecekler, değil mi?
Evet. Evet, o çatışmaları nasıl yönetecekler? Mesela şimdi şuna değinmek istiyorum. Aşık oldular, evlendiler. İkisinin de az çok bir geliri var. Bu da zaman içinde çiftlerin yönetemediği ve çatışmaya düştükleri bir konu haline gelebiliyor. Bizim kültürümüzde ve hala da yani geçmişten bugüne ve devam etmekte olan bir şey var. Erkeğe yüklenmiş bir yük adeta. Evi ekonomik anlamda erkek çekip çevirir. Bu onun sorumluluğudur.
Hı hı.
Kadını bu anlamda yormaz, uğraştırmaz. Bu aynı zamanda erkek için bir güçtür de.
Ama artık günümüzde bence bunun mutlaka evrilmesi gerekiyor. İki tarafın da sorumluluk aldığı, para yönetimini birlikte yaptığı, iki tarafın da her anlamda şeffaf bir şekilde ekonomik geliri ve gideri konuşabildiği bir süreç olması gerekiyor. Aksi takdirde erkeğin tek başına yaptığı bir hata bütün ailenin, çiftin ekonomik buhrana düşmesine sebep olabilir.
Çünkü tek başına erkeğe verildiği için.
Evet.
Hata yaptı mı tek başına götürüyor.
Evet, böyle çiftler görüyoruz açıkçası.
Evet. Tabii canım, zaten hani çift terapisine gelen sorunların başında maddi sorunlar geliyor. Yani işte bir örnek vereyim.
Evet.
İşte erkek, onun bir kumar alışkanlığı var. Kötü bir alışkanlığı var. Bu da bir dopamin, hep söylüyorum yani orada alışkanlık.
Hı hı.
Hani bir şekilde o çift ilişkisindeki o mutsuzluk diyeyim. Hani iş bulamadı, belli bir işi sürdüremedi, başarılı olamadı, içine dönüyor.
Evet.
Kadın da tabii tırnak içinde dırdır ediyor.
Hı hı.
Hani ne biçim adamsın, hiç kazanmıyorsun, şey yapmıyorsun gibisinden. O da bunun kendisi duvarını örüyor. Hani örnek verdiğimiz kumar oynuyor veya dışarıda içiyor. Hani alkol oluyor, takılıyor.
Evet.
Sonuçta duvar örüyor. Burada yüzleşmek yerine, bu problemiyle yüzleşmek yerine kabul bu şekilde duvar örüyor. En büyük problemlerden birisi bu oluyor. Yani hani dırdır diye tabir ettiğim şey, kadın, bunu erkek de yapabilir.
Hı hı.
Bu söylediğim tabii döngüsel bir şey.
Kesinlikle bir döngüyü tanımlıyoruz.
Kadının orada şeyini kesmemiz gerekiyor. Eleştirel özelliğini kesmemiz gerekiyor. Yani erkeğin de işte her zaman yaptığı bir kahve olsun. Ay eline sağlık hayatım. Teşekkür ederim. Ne güzel kahve. Kahve yani baktığı zaman oradaki kadının isteği, orada kadının arzu ettiği şey o ilgi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onu gördüm, o iletişim tekrar kurulabiliyor.
Olumlu geri bildirimler, olumlu davranış.
Biz terapide döngüsel nedenselliği vuruyoruz. Yani oradaki o adamın dışarı çıkmasını, duvar örmesini önlemen tek başına yeterli değil.
Kesin.
Ya da kadının eleştirmesini tek başına durdurman, engellemen bir şey soruyor. İkisini de dönüştürmen lazım. Yani doğrusal nedensellik değil, döngüsel nedenselliği çözmemiz gerekiyor.
Hı hı. Döngüsel.
Bunu çözdüğümüzde bir ilişki bir yola giriyor. O noktada da ilişkide yeniden canlandırabilmek, o eski o işte üniversitedeki şey orada ne güzeldi, ne farklıydı.
Başlangıçtaki. Evet.
Yani o anı tekrar canlandırmak. Yani birbirlerini övme günü. Yani tipik bir gün işte paylaşım. İşte çocukları varsa çocuklarıyla bir aile. Çünkü o ilişkinin meyvesi, ürünü.
Hı hı. Evet.
O çocuklarıyla o tekrar bir bağ kuruyorlar.
Tabii ki her zaman söylüyorum, evlilik çocuklar için yürümez ama çocuklar gerçekten de evliliğin hani şeyidir, böyle itici gücüdür.
Evet.
Bağlar yani, tuğla gibi.
Mutlaka düşünür ebeveynler onu.
Hani o kopuş varsa o kopuşu bir şekilde bağlayabilirsin. Tabii önce çift oldukları için bunu bir şekilde bulur. Tabii çözüm yollarını konuşmamız lazım. Yani bu aşk mı para mı meselesinde.
Evet.
Yani az önce söyledim, hani ben program formatı gereği sen kadın açısından ben erkek açısından konuşacağım ama aslında bir bütün.
Hı hı. Kesinlikle.
Tek başına aşk da değil, tek başına para da değil. Örnekler var. O parayı iyi kullanmak, onun öğrenilmesi.
Evet.
Bizim aile danışmanlığı eğitimde hatırlarsın şey de vardı, tüketici hizmetleri.
Hı hı.
Yani aile bütçesi nasıl yapılır?
Evet.
Bizim ülkemizde bunu yapıyorlar mı?
Maalesef. Diyorum ya, yani geçmişten bugüne gelen nedir? Erkek evi ekonomik anlamda çevirir, kadın da işte evin içini, çocukları çekip çevirir ama aslında burada iki tarafın iki konuyla ilgili ortak hareket etmesi hem daha anlaşılmış, hem daha sakin, huzurlu, paylaşımlı hem demokratik bir aile yapısını getirir. Bu da huzur demektir beraberinde.
Hı.
Tek başına bir erkeğin ya da tek başına bir kadının. Şimdi bazen sadece kadın da çekip çevirmeyi alabiliyor eline ekonomiyi.
Evet.
Burada da hata söz konusu ve yanlış.
Geçen programımızda maskülen kadın, prenses erkek şeyiydi, formatımız oydu.
Masraf çok da artmış durumda, evet.
Yani o işte güçlü kadın diye tabir ettiğimiz maskülen kadın da yani bu durduk yere olmuyor maskülen.
Hı hı. Evet, o parayı da alıyor eline, para yönetimini de alıyor.
Yani çünkü bakıyor olacak gibi değil, o yönetiyor.
Hı hı. Evet.
Ama en ideali, en doğrusu ortak bütçe yapmak.
Evet. Hatta bence zaman zaman yaşı düzeyinde bütçeyle ilgili hareketlere çocukları dâhil etmek çok kıymetli.
Evet, evet.
Sen belli bir yaşa geldikten sonra çocuğa "Hadi bakalım çocuğum, para yönetimini yap." diyemezsin. O çocuk biraz içinde olacak, hayatta bu da varı görecek.
Hı
Gerek kendi harçlığını yönetmek, gerek evle ilgili, aileyle ilgili ekonomik hareketlerde söz sahibi olmak adına.
hı. Senin uzmanlık alanın, yani çocuk gelişimi anlamında, hani ben de tabii senin gibi çalışıyorum yıllardır çocuklarla ama mesela çocuğa bir anda aylık vermek doğru mu?
Hayır. Yani
Günlükten başlayıp benim gibi düşünürsen günlük, haftalık, aylık.
Evet, katılıyorum. Evet, kademeli bir şekilde sorumluluğu arttırma her zaman daha kontrollüdür.
Hı hı.
Önce küçük bir birimi yönetmeyi öğrenecek çocuk mesela günlük harçlığını yönetmeyi, daha sonra haftalık harçlığı, sonra aylık harçlığı yönetmeyi.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu yaparken bile yaşı düzeyinde ben hep derim, çocuğu aile bütçesiyle ilgili kararlara dâhil edin.
Hı hı. Hı hı.
Bütçeyle ilgili kararları alırken mutlaka çocuğu da dâhil etmek gerektiğini düşünüyorum bu yönetimi yapabilmesi için.
Heh.
Çünkü hayatta bu da varı görmesi için çocuk ebeveynlerin kendi aralarında işte şu kadar gelirimiz var bizim aylık, bu gelirden şöyle bir harcamamız, şöyle bir giderimiz var. Bugün şu kadar, bu ay şu kadar tasarruf ettik gibi ya da bu ay şu kadar sıkışıklığımız var gibi sohbetlerin içinde olmalı.
Yeri geldiğinde yaşı düzeyinde çocuğun da fikri alınmalı. Çünkü diyorum ya, yani hayatta bu duvarı görmezse çocuk, yine kendi harçlığından yaşantı yoluyla bunu deneyimlemezse pat diye belli bir yaşa geldiğinde hadi çocuğum paranı yönet demek ve böyle beklentiye girmek çok hayali olur diye düşünüyorum.
Yönetemiyor zaten. Şimdi aile şirketleriyle çok çalıştım. Profesyonel anlamda danışmanlık olsun, bizzat kendim çalıştım eski mesleğe ilk başladığımda insan kaynakları alanında.
Evet.
Yani aile şirketlerinde gördüğüm bir şey. Yani baba böyle işte örnek veriyorum asansör firmasıydı. Bozukçu diyorlar. Yani tamiratından başlamış, kirpasının içinde, tozun içinde inşaatlarda çalışmış bizzat sonra üretimin dışında satma işine girmiş, satmış malını büyümüş. İşte kardeşleri var, küçük kardeşleriyle beraber çalışmışlar, şirketi bir yere getirmişler.
Çok iyi.
Çocuğunu iyi eğitim alsın diye işte okutuyor özel okullarda, özel üniversiteye. Yani bakıyorsun kredi kartı sınırsız. Altındaki araba en lüks araba. Yani Amerika'da bile öyle herkes öyle arabaya binemiyor. Şimdi sen öyle yaptığın zaman o çocuk gerçeklerle buluşamıyor. Yani sen sonuçta büyük bir holding sahibi bile olsan, yani böyle holdinglere sahip olan 3-4 kuşaktır gelenlerin böyle bir harcaması yoktur.
Hı hı. Yok.
Yani isim vermek istiyorum. Çok tanınmış Türkiye'de o holding sahipleri bu anlamda tutumludur. Yani Vehbi Koç örneği vardır bunda.
Kesinlikle, evet.
Yani aile şeyi vardır. Kuralları vardır. Kendi üretim dışında başka bir örnek veriyorum otomobile binemez. Ama bu bahsettiğim <laughs> örnekte en lüks arabaya biniyor.
Değil mi?
Yani ondan sonra onun bir sınırı olmuyor. O zaman şirkete geldiğinde şirketteki bir sorunu çözemez.
Devraldığında o şirkete dair hiçbir şeye bugüne kadar, bu yaşa kadar hakim olmamış, tecrübe etmemiş. Bir de aksi yönde hareket etmeyi deneyimlemiş.
Hı hı.
Yani istediği gibi harcamış, gezmiş, tozmuş. Nasıl yönetecek, nasıl devralacak? Eğer hedef buyduysa, o çocuk büyüdüğünde devralsındıysa, yani burada diyorum ya, para yönetimi, aşk yönetimi, ilişki yönetimi aslında birbirine çok benzeyen şeyler bence.
Evet. Evet. Yani tabii ortak bütçe yapmaları, ortak hayaller de yani o bütçeye göre. Yani şimdi yazın Karayipler'de tatil mi?
Evet.
Yani şimdi bu hayal güzel yani ama gerçekler <laughs> öyle değil yani.
Gerçek. <laughs> Evet.
Neydi o Şanzelize gerçekler <laughs> Ankara,
Hayaller Paris, gerçekler Ankara yani.
Ankara gibi. Hani öyle değil ya, bu öyle bir durum var.
Öyle olmamalı, uyumlu olmalı.
Bakıyorsun çocuklarda bilhassa yani onu yani işte hasbelkader annelerin evde büyük annesine işte bir bakıcı getirmişler.
Hı hı.
Eve de yardımcı oluyor. İşte Filipin asıllı.
Bilmem yurt dışından gelmiş. Dadı gibi görüyorlar, tamam mı? <laughs> Böyle bir şey.
Hı hı.
Çocuk hani böyle bir gerçeklerden kopmuş. Hatta ne diyor biliyor musun? Sanayide ben diyor kalamar yerim. Ha yersin <laughs> sana <laughs> kalamar.
<chuckles> Yersin kalamar evet.
Yani böyle bir şeyim vardı. Hani bu gerçekliği anlatmak lazım. Yani ben mesela çok küçük yaşta çırak olarak yani yazın işte eczacı Neval ablamın yanında çalıştım. Eczanede çalıştım. Belki daha temiz ama bir şekilde öyle yazları işte ne yapardık tabii şu an mümkün değil bu.
İş tecrübesi edindin.
İşte su satardık pazarda, bir şey kazanırdık.
Hı hı.
Yani bu ayıp bir şey değil. Mesela kızım işte bir kafede çalıştı.
Kesinlikle.
Ben hani sömürülme kısmı dışında hani onu bravo dedim yani.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü ben de çalıştım. Yani yurt dışında İngiltere'de kalkıp harçlığını çıkarman lazım.
Ben de üniversitede çalıştım, evet.
Kısıtlı zaten sen yabancı olduğun için izin verme. Kısıtlı bir şey var. Belli bir süre çalışmam da çalışıyorsun. Her iş yapıyorsun.
Evet.
Çalışmak ayıp bir şey değil. Yani bunu ailelerin çocuklarına bunu aşılaması lazım.
Değil. Kesinlikle. Bak bunu aşılayan ve bu şekilde yaşantılamasına fırsat veren ailelerin çocukları ileride aşık oldu. Aşkın büyüsü içinde ama birden bir maddi krize girdi. Bu yaşantıları yoluyla baş etme becerisi, sorun çözme becerisi gelişti ya geçmişten iş hayatıyla ilgili, para kazanmakla ilgili.
Evet. Onu demeye çalışıyorum ben de.
İşte
Aynen. Sudan çıkmış balığa dönmez.
evet, o aşk kesinlikle sudan çıkmış balığa dönmez. Hem aşkı yönetir, ayakta kalır. Evet, stres olur belki, zorlanır o ilişkiyi yönetmekte ama o becerilerle çocukken, gençken, ergenken kazandığı iş becerileriyle sorunu çözer, baş eder, hem aşkı yönetir hem parayı yönetir.
Yönetir. Evet.
<chuckles>
Evet. Finale geliyor muyuz acaba? Var mı daha vaka örneklerimiz?
Gelelim. Yani ben şunu da aslında belirtmek istiyorum Tolga. Az önce sen dedin ya hani hayaller Paris, gerçekler, hayatlar Ankara diye.
Yani o bir şarkı mı vardı? <laughs> Öyle bir şey.
<chuckles> Evet, şarkı var ama biz aslında yani bazen çocuklarımıza ebeveyn olmaktan kaynaklı o vicdan, işte ben yaşayamadım o yaşasın ya da eşim beni terk etmesin, eşim beni zayıf görmesin diye sanki gerçekte de öyleymiş, Paris'miş gibi yaşatmaya çalışıyoruz. Şu an ekonomik anlamda birçok aile tanıyorum, kredi kartı borcunun altında ezilen birçok erkek tanıyorum, kredi kartı borcuyla baş edemeyen, intihar mı etsem acaba diyen insanlar tanıyorum. Neden? Hayalleri de Paris gibi. Yani hayallerdeki o Paris'i gerçekmiş gibi yaşatmak adına kredi kartına yüklenen, borçların altına giren, yani yönetemediği gibi hayallerinden de vazgeçmeyen bireyler var.
Hı-hı. Evet, maalesef. Evet.
Orada gerçekten o paraları krediyi çekip işte tatillere oraya buraya harcamak yerine belki gidip bir yardım almak, bulunduğu şehirde bir uzmandan yardım almak, para yönetimiyle ilgili, hayallerin daha gerçekçi olmasıyla ilgili, başka çözümler bulmakla ilgili, çift ilişkisiyle ilgili yardım almak Çok daha mantıklı olabilir.
Yani bu noktada hemcinslerim ne yazık ki bu gerçekle yüzleşmekten çok uzaklar.
Çünkü
Yani onu görüyorum.
Hı hı.
Daha çok kadın arıyor telefonla, işte randevu alıyor hatta ama son anda randevuyu ya iptal ediyor ya da bireysel geliyor. Sorununu tek başına anlatıyor. Ama işte problem tek kişinin problemi değil, bir çift problemi.
Değil, birlikte, evet. Çift meselesi.
Oradaki evet bir çift meselesi ve sorunla yüzleşmekten kaçıyor. Orada kaçınma davranışı.
Evet.
İşte burada dediğim gibi duvar örme.
Hı hı.
Duvar örme davranışıyla bakıyorsun yine aynı dopamin, cep telefonuyla o işte bir şeylere girme. Yani ne bileyim dışarıda kafede tek başına görüyorsun adamı, tek başına kahve içiyor, bira içiyor. Yani tek başına yalnızlaşıyor yani o şey de değil.
Hı hı. Yalnızlaşıyor. Saldırıdan kaçıyor aslında.
Evet.
Evdeki eleştirel saldırıdan kaçıyor.
Evet. Yani o şeyde kaçınıyor ama onunla yüzleşmek. Ya evet ben
Hı hı.
kredileri batırdım. Durum bu.
Eşimi kaybetmemek için kredi kartını patlattım.
Evet, bir nevi öyle bir durum var ama yani kalkıp da bunu eşine söylemediği için o kısır döngüye giriyor.
Evet.
Daha da borç. Belki de eşi tamam çıkaracak altınlarını verecek atıyorum yani birikimini verecek.
Hı hı.
Hadi tamam bunu ödeyelim diyecek.
Ya da belki şey diyecek, bölüyorum Tolga ama ya hayatım bu sene yaz tatilinde öyle bir otele gitmeyelim de başka bir tatil yapalım.
Yani tasarruf edecek.
Ha yo yo hani benim için problem değil, bu yıl böyle yapabiliriz diyecek. Ama o eşinin her yılki rutinini sürdürmek için o yıl krizde bile olsalar o kredileri çekiyor.
Yani şöyle bir erkeğe yüklenen bence çok yanlış bir şey.
Kesinlikle. Bunun altında ezilmek mi?
Yani böyle bir şey var. Yani bir üstüne yüklemeler var. Yani erkek bunu yapmak, yani o şey vardır. Erkekler ağlamaz, erkekler güçlüdür, şeyidir.
Hı hı.
Böyle bir üzerine verilen bir gereksiz çok fazla bir yük var.
Ağır bir yük.
Yani işte benzeri şeyler kadınlara farklı biçimde veriliyor. Yani öyle değildir. O bir senkronizedir aslında. Yani birbirini tamamlama var.
Hı hı.
İki tane çalışan bir çift düşünün böyle bir şeyde bunu hayatı birlikte paylaşacaklar.
Evet.
Şimdi bunu sen anlatmazsan bu darboğazı, sıkıntıyı paylaşmaz. İşlerin yürümedi. Adam işte serbest çalışıyor. Kadının sabit gelirli. Şimdi kadının bunu anlaması sen anlatmazsan mümkün değil.
Hı hı. Mümkün değil, evet.
Yani ama o işte çekiniyor o şeylerden dolayı ben bunu çözerim, tek başıma çözerim şeyiyle hareket ediyor ama yani nafile.
Evet. Tolga, ben böyle var ya ciddi anlamda borç içindeyken hala eşine pırlanta alan erkekler biliyorum.
Çok ciddi sorunlar devam ediyor. Tabii tabii. Değil mi?
Neden? Kendisi borç içinde bunalmış durumda ama eş mutlu hissetsin. Eş böyle her şeyi yolunda hissetsin. Yolunda gitmediğini düşünürse, hissederse onu terk eder kaygısıyla. Aslında burada olay para değil, çift ilişkisinin konuşulması.
Ama işte tek
Kadın da sanıyor ki eşi ona tek taş pırlanta aldı, her şey yolunda.
taş da çok önemli ama yani.
Tabii çok önemli. Güzel bir maske. Sevgilim her şey yolunda.
Tek taş çözüyor yani olayı.
<chuckles>
Evet. Yani belki de yani bütün mesele bu aşk ve yani ekonomik para diyoruz ama hani para metaforu, ekonomi birlikte bir dengeleyebilmek.
Evet.
Yani İşte bilmem nereye gitmek yerine daha uygun bir yere gitmek olabilir.
Hı hı.
Dediğin gibi yani her gün işte örnek veriyorum yemekten <laughs> nerede gülüyor diyecekler et.
<chuckles>
Yani geçen gün kasaba gittim, adam diyor ki hocam nerede yiyeceğiz biz bunu diyor. Kasap bunu soruyor yani.
Kasap diyor.
<laughs> Elinde et var, onu nerede bulacağız diyor.
O!
Hani maalesef ülkemizde ciddi şey girdi.
Çok üzücü. Hadi bakalım aşkla samanla seyran olsun yani.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım.
Evet.
İkisinin denge hâlinde olması çok kıymetli.
Evet, onu söyleyelim. Yani bugün gördüğümüz şey tek bir cevabı yok bunun. Yani aşk mı para mı? Yani ikisi de önemli. Bunun en doğrusu aşkı da parayı da birlikte dengeleyebilmek. Evet, bunu bugünkü programı böyle sonlandıralım.
Yönetebilmek.
Aşk mı para mı isimli konulu programımızı yaptık Bir Çift Meselesinde. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Sevgili izleyenler, keyifli bir sohbet oldu bizim için. Umarım sizler de izler, içinden çok güzel şeyler edinir ve bize sorularınız varsa, yorumlarınız varsa yazarsınız en kısa zamanda. Bekliyoruz yorumlarınızı ve sorularınızı.
Mutlaka Instagram sayfamıza fikirlerinizi yazın.